Evet merhabalar, yeni bir mon bazou videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm birazcık daha derlenip toparlandığımız bir bölüm olacak. İkinci arabamızın daha boyası moyası ince detaylar var. Onlara bakacağız. Bir de böyle toplanma aşaması, garajı falan bir toplarız. Genel olarak bunlarla uğraşacağımız bir bölüm olacak. Eğer ki videodan keyif alırsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Yeni videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet abiler, bu bölüm girişte de söylediğim gibi birazcık toparlanma aşaması. Neyimiz var neyimiz yok önümüzü bir görelim. Buradaki hurdalarımızı götürüp satalım. Oyun kasmaya başlamıştı diğer bölümün sonuna doğru. Ya gameplay sürem çok uzun olduğu için ve haliyle de hani etrafta işte o kadar araba maraba parça varken optimizasyon illaki birazcık çökmüştür. Gameplay sürem de uzun olduğu için bir şişme yaşamış olabilir. Ondan dolayı öyle bir kasma yaşanmış olabilir. Ama tekrarlanacaktır. Sonuçta bugün de yarım saatte bir bölüm çekip burayı terk etmeyeceğim. Yine saatler alacak bir video. Burası iyi durumda. Makine dolmasın. Bunu her in çıktığımızda boşaltalım ki gübre üretmeye devam edebilsin. Saatimiz beş, sen altı buçuğa kadar bir uyu. Şimdi şu büyük paketleri götürelim, satalım maydanozları. Sonra diğer bölüm Leo'ya bir tane verdim ama sonrasını yine ihmal ettim. Leo'nun yanına uğrayalım. E, şuruplarımız birikmiştir. Biriken şurubu götürüp verelim. Ne kadar verdiğimiz hiç dert değil. Daha sonrasında ne yapacağız? Ya şunun jantları da güzel oldu ama ben üstünde bir kara jant denemek istiyorum. Şu jantı bir görmek istiyorum. Ben onu bir söküp deneyeceğim. Orayı görürüz. Bu arabanın rengini kırmızı ya da fıstık yeşili yapacağımızı söylemiştim. Diğer bölüm yayınlanmadan önce çekiyorum bunu. Son şunun rengini yaptığımız bölümden sonra çekiyorum. Daha yayınlanmadı. Öyle bir ara götürelim. Şu hurdaları satalım. Hurdalığa gidelim. Oradaki hurdaları satalım. Onlarla bir uğraşalım. Bölüm planlaması yapıldığına göre şu şuruplarımızı alarak bir başlayalım. Şimdi şuruba şöyle bir şey de yapabiliriz. Haliyle bunun içi boştu. İçerideki de bunun yarısını, değil mi? Evet. Yarısını dolduruyor. O yüzden bunu şu an götürüp vermek yerine yarın verebiliriz. Yarın tam dolu tank veririz. Biz bunu sökelim. Şuraya bırakalım. Şimdi o zaman buraya gelmişken benim bağlamadığım ağaçlar var diye bunları da çok ihmal ettim. Çok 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 kritik öneme sahip değil ama bunlara ektik madem. Muhtemelen başka ağaç ekmeyeceğim. Bunlar son. Burada yaklaşık bir otuz beş tane daha falan olması lazım. Belki daha da fazla olabilir. Unutmuş olabilirim. Bak buradan ikinci sıra. Böyle. Buraya kadar gidiyor. Bir de şöyle şuna kadar geliyor. Ama otuz beş ektim sanırım ya. Ben bunları da bir bağlayayım. Ektik madem, boşa durmasın. Gördüğünüz gibi tanklar dolu. Bunları bağlayayım, sonra şeye gidelim. Maydanoz paketlerini alalım, onları satmaya gidelim. Evet, ağaçlarımızı bağladım. iki yüz kırk bir ağaç sayısına ulaştık. Tam sayı takıntısından ötürü dokuz tane daha ekip iki yüz elliye bağlayabilirim. Orayı başka da ağaç ekmem. Ortalığı bayağı kirletmişim. Bunlar F P S düşürür. Çöp temizliği yaptım. Bunları da şuradaki çöpümüzü atalım. Daha dolaşsam belki bir dört beş tane daha çıkar bunlardan. Kanka bunun içi olacak mı böyle? O zaman bu günlük boşalıyordur. Ben bunun içine sıkıştırabildiğim kadar sıkıştıracağım. Büyük ihtimal uyuyup uyandığımızda bunlar silinecek. Şimdi bunları attığımıza göre arabamıza binelim. Leo'ya gidelim. Hatta Leo'ya B M W ile gidebiliriz. Hem arabamızı sürmüş olalım biraz. E, bugün bunun egzozunu değişeceğiz.
Evet, garajda F P S düşüyor. Özellikle garajda düşüyor. Ee, bunun da benzini yarım. Bir benzin alalım. Oradan Leon'un yanına gidelim. Daha sonra eve dönüp maydanozları götürelim. Ee, şu direksiyon da bizimkinden daha iyi. Yani bunu daha çok sevdim ben. Gelmişken bu direksiyondan da alalım. Eve gidince değiştiririz. Şimdi para olarak hedefimiz ne? iki yüz bin asfalt yol, yetmiş bin de yarış pisti, iki yüz yetmiş bine ihtiyacımız var. kırk bin şuruplardan gelir, yüz bin, otuz bin de şey satacağız maydanoz, yüz otuz bin. Hafta sonu olmadan tekrar ya da en fazla hafta sonu falan, cumartesi günü falan şey denk gelir. Tekrardan bir otuz binlik rahat şeyi satarız. Maydanoz satmış oluruz. E, arkasına tekrardan da pazar olur. Önümüzdeki pazar günü yaklaşık bir iki yüz bin lirayı görüyoruz. E, zaten asfaltı parça parça çektiririz. Hepsini bir anda çektirmek yerine mesela cebimizdeki parayla ilk siparişi verelim. Bekletmeyelim. Onda zaten bir inşaat süreci var. Bir yandan yapa dursunlar. Leo'ya da geldik. Bununla üç olacak. Çok geri bıraktık Leo'yu ama. Oğlum. Sana mamiş getirdim. Hadi afiyet olsun. Şehirde başka bir işimiz yok. Diğer taraftan şeye gidelim. Abimizin oradaki köprüden çıkarız. Eve doğru gidelim. Şimdi kamyoneti aldım geldim. Şuradaları alacağız. Bir de bizim şunu garaja kaldıralım. Yemek de şurada dursun. Arabanın içi boş. Bunu garaja kaldıralım. Diğeriyle uğraşacağız zaten. Bu şey niye çalışmıyor acaba? Garaj kumandası. Buna uzaktayken basınca yakında garaj yok diyor. Yakında basınca da hiçbir şey olmuyor. Muhtemelen onda bir entegrasyonu bir şeyi vardır. Bir şey yapmamız gerekiyor sanırım. He, bu burayın, burayı için. Ama uzaktan kontrol burası, burası için. Bu arada harbi F P S rahatladı. Hadi bakayım şunları alıp gidelim. Yanıma şeyleri de alacağım. Maydanozları. Ee, bunları vereceğiz. Oradan maydanozları satmaya gideceğiz. Orası saat akşam ona kadar açık olduğu için sıkıntımız yok. Paketlerimiz yanımızda. Hurdaları aldık. İstikamet hurdalık. Evet, getirdiğimiz bütün hurdalar ve şeyler burada. Arabadan en son söktüklerimiz. yetmiş dört adet dört yüz yirmi yedi kilo.
sekiz yüz elli dolar para. Şimdi burayı da temizlemiş olduk. Garajdaki hurdaları da temizlemiş olduk. Bazı arabalarımız garajda duruyor. F P S sıkıntısı çekeceğimizi son bölümdeki kadar çekeceğimizi sanmıyorum. Bayağı otuz F P S altına falan düştü ya en son videoyu kapatırken. Şimdi maydanozları da satınca doksan dokuz bin paramız olacak. Eve dönünce şeyin inşaatını başlatalım. İki kademe başlatabiliyoruz sanırım. altmış bin biri otuz bin biri olması lazım. Bizim evin önü, bizim evin önünden French'e kadar çektirdiğimiz zaman, e, doksan bin dolar olması lazım. Geri kalan da yüz on beş bin dolar diye hatırlıyorum. İki bölgenin asfalt işlemlerini başlatalım. Mekan ona kadar değil sekize kadar açıkmış. Yanlış hatırlıyormuşum. Ee, ortalama çemberin çıkabileceği bir yere bıraktım. Ortalı bir şekilde paketleri. Yarın açıldığında paramız gelirse gelir, gelmezse tam çemberin içine koyamamışımdır. Gelir düzeltiriz. Gelmişken şansımı deneyeyim dedim. Eleman enerjisi bitti ama dayanırız inşallah. Sabah kaçta açılıyordu ona bakmadım ya. dokuzda mı açılıyordu, onda mı açılıyordu? ondu galiba orasının açılışı. Hadi yatalım. Saat on oldu, tamam, otuz binimiz geldi. doksan dokuz bin. Şeyin numarası kaçtı ya? yetmiş altı yirmi üç müydü? Şansımızı deneyelim. yetmiş altı yirmi üç doğru hatırlıyorsam. Evet. Babacım evinizin önüne asfalt için üç. Franchise tarafına asfalt yol için iki. Aynen. Diğeri de yüz on beş bin. Evinize asfalt. Evinize asfalt yol için. Evinizin önüne asfalt için. Nasıl oluyor baba bu? Evimin önü burası. Franchise'de dediğim zaman Franchis'e kadar yapıyorsun. Peki evinize kadar dediğin zaman biz bir yüz on beş bin yapıp ondan sonra deneyelim mi? Bunlar ne zaman gidecek? Neyse bugün şurup verme günü. Bir şurup verelim. Günlerden bir pazar olsun. Önce şeyi bir tuşlayalım. Biri tuşlayıp yüz on beş binliği bir yaptıralım bakalım mı? Ya büyük ihtimal şey ben söyleyeyim. Evine kadar dediği zaman yani yüz on beş binlik olan. Bunlar bizim en son aldığımız parlatıcı falan değil mi? Aynen, matlaştırıcı. Ne geziyor bunlar burada? Arabadan düşmüş bunlar bak. En son B M W'nin içinde getirdik bunları. Diğer bölümde ben buraya geldim. Şurup içtim. Gittim arabaya garaja koydum. Videoyu kapattım. Buraya geldiğimizde bunlar düşmüş. Ha, yüz on beş binlik yol boyu, tamam mı? Toprağın başladığı yerden dümdüz yolu çekiyor bizim eve kadar. Branches'in orası dediği, Branches'in içine girdiğimiz yer, evin önüne girdiğimiz yeri, evin önü dediği yerde muhtemelen o bizim şey alan.
kare alan var ya, kapımızın direkt önü. Oradan bahsediyor gibime geldi. Bilemeyeceğim. Detaylarına bakarız. Zaten yüz bindeyiz. doksan dokuz bin. Aşağıda bir yandan maydanozlar yetişiyor. Yani bütün parayı toplamamız çok sürmez. Hatta saksıları da ihmal ediyorum. Ya etmek zorundayım. Hepsine yetişemiyorum işin açığı. Bu oyunda co-op olsa tadından yenmez de maalesef yok. Yani ihmal etme mevzusuna nereden bağladım? Şey, saksıları coşturmuş olsaydım aşağıda şu an yani iki günde bir o üç paketi çıkarabiliyorduk. Az önce sattığımız. Oradan birazcık kaybımız var. Zaman kaybımız var. Ee, arabada köpek maması vardı. Nereye gitti? Boyaları indirelim. Köpek maması da kaybolmuş abi. Bugün bir şeyler kaybolma eğiliminde. He bak bu da buraya düşmüş. Bu mama da buraya düşmüş. Biz taşıya gitmeden önce. Buradalığa gitmeden önce. Pikabı buraya çektim ya. Bu da o zaman düşmüş mesela. Tamam, şurubumuzu satalım. Leo'ya yine yemeğini verelim. Sonra evimize gelelim. Ben birazcık maydanozlarla ilgileneyim. Hatta bugün şeyi de mi alsak? Boş günümüz bugün ya. Saksı da alalım. Dönmeyeceğim römork almak için. Ben buraya sığdırırım. İnşallah sığdırırım. Evet. Şu rezil manzara karşısında evdeyim abi. Keşke dönüp alsaydım römorku. Bayağı bir zorladı. üç dört kere düştü bunlar. Ama tam şöyle tankın üstüne koyunca sanki bir sağlam duruyor gibi. Şimdi bir şeye bakmak istiyorum. Yolda aklıma geldi. Direksiyon almıştım ya ben. Arabayı garaja koymadan önce ben onu göremedim gibi sanki. B M W'nin içinde bir malzeme durmuyor gibi. Evet, direksiyon yok. Dert değil. Sadece merak ettim. Tekrar alırız. Koltuk olmadığı için bu arada. O B M W ile bir kere kaza yapmıştık. İçi doluydu. İçindeki malzemeler hep kayıp düşmüştü. El freni çekik olduğu için. Belki hatırlarsınız. O zaman koltuklar söküktü işte. Koltuk olunca hani koltuğun üstüne koyarsan arabanın dışına çıkmasını engelliyor bir miktar ama böyle olunca direkt kayıyor, dışarı gidiyor. Şimdi ben ne yapacağım? Taksi sayısını cidden coşturmam lazım. Ben şimdi tekrardan birazcık kapanacağım. E, maydanozları ilgilenmem lazım. Bunları birazcık arttırmamız lazım. Çok güzel para kaynağı. Sadece dediğim gibi burada birazcık zaman kaybımız var. İlk sebebi de benim yani sığınak inşaatını başlattığım gün ben gideyim günlük saksı alayım. Sığınak açıldığında elimize bir miktar saksı birikmiş olsun dememe rağmen bunu yapmamış olmam. Unutmam. O zamandan başlasaydık işte kaç gün sürdü? yedi gün sürdü değil mi? altı gün yedi gün sürdü. altmış yetmiş tane zaten biriktirmiş olurduk. E şu anda da var zaten yüz küsür tane.
Güzel bir rakamda olurdu. Velhasıl iş işten geçti, yapacak bir şey yok. Zararın neresinden dönersek kar. Ben bunları bir yerleştireyim. Hızlı hızlı bunları hasat edeceğim. Bir yerlere gittiğimiz zaman bunların hasatı kalıyor. Bir yere yetişmek için evden çıkıyoruz. Bunlara bakmıyorum. Bunlar büyümüş oluyor, geliyoruz. Enerjisi bitiyor, direkt yatıyoruz. Derken gün atlıyor. Bunları ben başında durup ilgilenirsem çok daha kısa sürede hasat eder, yenilerini dikeriz. Yani daha kısa zamanda daha fazla mal elde ederiz. O sebepten ötürü ben bunlarla birazcık ilgileneyim. Zaten yüz bindeyiz. Pazar gününde görürüz. Ben şimdi videoyu durdurduğumda tekrardan pazar günü görüşürüz. Şuruplardan para gelsin. Asfaltı bir çektirelim bakalım. Asfaltı çektirerek başlayalım. O zamana kadar da zaten büyük paketleri birikir elimizde. Götürür onları satarız. Ondan sonra da yarış pistini açarız. Buraları çok böyle minik minik geçeceğim için birazdan da şeyi toplayacağız. Arabanın egzozunu değişeceğiz ve jantları değişeceğiz. Jantları değiştirip tekrar değiştirebilirim. Bir gözle görmek istiyorum sadece. Hadi bakalım pazar günü görüşürüz. Şimdi cumartesi gecesindeyiz. Ben şu arkadaşla bir yarışa geldim. Neden bununla geldim? Diğerini garajdan çıkarmaya erindim. Ortada bu vardı, bununla geldim. Şimdi bu araba zapt olmuyor. Sanırım ağırlık benim tahmin ettiğimden daha fazla etkiliyor olabilir. Çünkü gerçekten kontrol edilemez bir araba haline gelmiş bu. Şimdi ödül neyimiz var? Ödülleri almışız zaten. Şimdi şu iki binlik elemanla bir yarışalım bakalım. Alırız zaten her türlü ama bakalım arabayı zapt edebilecek miyiz? Ne olur ne olmaz nosumuzu açalım da. Hiç gerek bile yok. Yani kolay bir yarıştı. Zaten kolay geçiyordu. Bu arabayla da zaten zor geçmesini gerektirecek bir durum yok. Görevlerden bir tek seferde on iki yarış kazan diye görev var tamamlamadığımız. O da şu an dokuz oldu sanırım. sekizdi. üç yarış daha tamamladığımızda, kazandığımızda yani hiç kaybetmeden oradan da bir ödül verecek. Ödülüne bakmadım vallahi. Paramız gelmiş. Ben parayı gene kaçırdım. Toplam yüz otuz yedi bindeyiz. Kaç? yüz iki binde mi yarışa gittim? Az mı yattı lan? yüz yüz iki binde zaten yarışa gittim ben. otuz beş bin falan yatmış galiba. otuz beş otuz altı bin. Ee, şuradan şurubunu iç. Hadi yatalım. Şimdi sabah şeyi arayalım. yüz on beş bin asfalt için göndereceğiz. Aşağısı üç sıra tamamlandı. dördüncü sıranın da yarısını tamamladım. Saksılardan zaten iki gün saksı alabildim. Cumartesi pazar. Pazara yeni döndük de. Cumartesi günü şey kapalı zaten. Mekan. Hatta vakit geçirmeden ama bunun şeyi vardır. Saati vardır. Yanlış bastım. Saat sekizde falan açılıyordur ya. Her yer gibi. Evet. Tamam, biz bir tane save alalım, ondan sonra arayalım. Zaten inşaatın başlamasında saat değil gün işler. O yüzden gün içinde ararsak sıkıntı yok.
Numarayı da yanlış girmiş olabilirim. Şu an yetmiş altı yirmi üç girdim. Az önce farklı bir şey girdim ben. sekiz ile on yedi mi? Turbo inşa. Ha, hafta içi. Tamam. Bugünü komple geçiriyorum o zaman ben. Şurup tankım şeyde, şurubunu orada dolduruyor. Bugünü boş geçirmeyelim. Şöyle yapalım. Arabamızın egzozunu değişelim. Kamyoneti getireyim, jantlarını sökelim. Hatta şunu garaja kaldıralım. Onu alalım. Ee, yeni bir tane direksiyon aldım. Direksiyonu da değişiriz. O direksiyon kaybolmamıştır. Bir yerde düşmüş bekliyordur da. Allah bilir nerededir. F P S yeni düşük bu arada. Garajda anlam veremediğim bir F P S düşüşü var. Bak buraya kahve düşmüş. Buraya en son ben bir kamyoneti sokup çıkarmıştım denemek için. O zaman da buraya kahve düşmüş. Bebeğim. Oğlum bu araba çok güzel oldu. Harbiden bak. Çok içime sindi bu araba. Harbiden on numara. Şimdi sana çılgın bir şey yapacağım ben. Şimdi seni kırıkıya kaldırmadan altına yetişebilir miyim? Seni bastık da biz. Bakayım. Yok, eziyet olur. Biz bunu bir kaldıralım. Hatta bu bile yetebilir. Aynen. Diğerlerine kaldırmamıza gerek yok. Bırak bunu. Ver eski egzozumuzu. Biraz çatara patara gezelim ya. Tamam. Şimdi şu egzoz fazla. Hem de sağlam fazlalık. Yani bunu kullanabileceğimiz... Yok, kullanırız. Evet, Prince'e kullanırız. Bak yarışa gittik, elemanlarla konuşmayı unuttuk. Bunlarla konuşsaydık keşke. Oradan da bir araba alacağız. İşte Prince dediği araç o. Civic tarzı bir arabaydı sanırım. Şimdi direksiyonu ver. Sen de şurada dur. Bu direksiyon daha güzel duruyor şimdi. Allah var. Daha bir spor duruyor. Direksiyon da tamam. Şimdi onun dışında şey getirelim. Kamyoneti getireyim. Jantlarını boyayalım. Eğer yakışırsa gider lastiklerini söker, lastiklerini değiştiririz. Dolmuş gerçi. Dolusundur değil mi? Evet. Tamam, tankını söküp buraya koymaya gerek yok. Dolmuş zaten. Olduğu gibi gidelim. Buna zaten bir offroad lastikleri çakacağız. Bu bölümü belki yaparız, bilemiyorum, kestiremiyorum. Ama dikkatimi çeken bir şey var ki emin olduğum. Buradalıktaki arabayı toplayıp buraya getirene kadar herhangi bir F P S problemimiz yoktu. İlginç. Şu an garaja kaldırmamıza rağmen düzelmiş değil. Yani garajda çok başıboş eşya var diyeceğim işte şunlar falan. Diğer arabaya getirmeden önce de vardı ki bunlar. Hatta daha fazlası vardı. Şimdi seni sökeceğiz. Ben gene krikoya kaldırmadan lastiklerle oynuyorum da. Hayırlısı. Ee, siyah boyamızı ver. Bir adet metalik lazım. Metaliği fulluyoruz.
Aynı şekilde bunu da bir de ne lazım bize? Parlatıcı. Lastiklerden dolayı da biraz kötü gözükmüyor değil. Şunları demo olarak takıp ayağın üstüne bir indirelim. Tek taraftan bir görelim nasıl duruyor. Araba ayağının üstüne bastığı zaman ortaya çıkar. Seni bir dışarı çıkaralım. Vallahi bak, bu tarafta görüntü bu. Kötü durmuyor. Jantlarımız güzel. Bu tarafta da görüntü bu. Lastiklerden dolayı birazcık daha kötü gözüküyor bu arada. Ekstra bir şey katıyor. Onu göz önünde bulunduralım. Oğlum ben bir danayım ya. Bu arabanın üstünden zaten bunları söktük biz. Oğlum tam bir danayım ben ya. Neyse şunları boyadık artık. Şunları şeye takalım. Kamyonete takalım. Oğlum harbiden ben nasıl bir insanım ya? Siz zaten diğer bölümde elimizde garaj var ya. Garajda. Kamyonetinkini niye alıyorsun demişsinizdir. Videonun başında söylediğim gibi o bölüm daha yayınlanmadı. Evet, pazartesi sabahına geldik. Şu asfaltçıları bir arayalım. Kardeşim bir. Işlayamıyorum. Ha, telefondan. Direkt. Dümdüz. İnşaat süresi yokmuş. Tamam. Tam dediğim gibi oldu bu arada. yüz on beşlik bütün yol boyu asfaltı çekti. Geri kalan otuz binlik de altmış binlik. otuz binlik bizim burası, altmış binlik Francis'in orası olması lazım. otuz binlik şuraya asfalt yapıyor. altmış binlik de Francis'in önünü yapıyor. Yapmasak da olur. Bir otuz bine daha ihtiyacımız var. Şimdi şu tank bir dursun. Lastikleri şuna yükledim. Biz jantlarımızı bir değişip gelelim şeyleri, lastikleri. Bak. Neyse dursun. Nitro şişesi düşmüş oraya da dursun. Lastiklerin dökülmediğinden emin olarak ben mi gideyim? Aa, Francis'i çektireceğiz. Sadece buraya çekmiş. Ben sandım bu toprağa geçtiği yolun komplesini asfaltın bittiği yerden itibaren çekecek. Tamam, doksan bine daha ihtiyacımız var. Şeyimiz de bu arada az önce nitro şişesi düşmüş ya bunun içindeki. Ee, kaybolan direksiyonumuz da şeyde. Diğer arabaya koyduğumuz garajın içinde duruyor. O da oradaymış. Evet, marketten çok güzel bir şekilde döndüm abiler. Bayağı bir malzememiz var. Hepsini inceleyeceğiz. Şimdi kamyonette paslı bir yer varsa diye pas sökücü aldım. Geç. Bak şimdi şu kamyonetin yayları, tamam mı? Kamyoneti yükselteceğiz. Yok, kamyonetimizin lastikleri, offroad lastikler. Bayağı dişli, güzel gözüküyor. Görüntüsü güzel. Bunlar lastikler. Sonra nerede o parçalar? Bir de aldım, bunlar klasik. Evet, tekerlek ara parçaları aldım. Lastikleri dışarı çekmek için birazcık kamyonetin.
Bunların geri kalanı inşallah yolda dökülmemiştir. Böyle bir şey yaşanması mümkün. Şimdi şu arabanın A B S modülü değişecek. Onu aldım. Bu arkadaş bunun lastikleri. Ee, bir tane bizdeki egzoz ucundan aldım. Sebebini ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Öylesine aldım. Galiba bizim parçaların diğerleri düşmüş. Üç tanesi kayıp. Özellikle de koltuğun üstüne koydum. Bulurum ben onları yolda. Ve el freni de çekmedim özellikle. Tamam, aldıklarım bu kadar. Bak biri burada. Arabanın içine girmiş. Ben yolda bir git gel yapayım. Yoldadır onlar. Görürüm İnşallah. Onları da bir alıp geleyim. Evet, parçalarımızı buldum, geldim. Yolda tam viraj çıkışına düşmüşler. Savrulduğu için araba. Şimdi bunun lastiklerini bir sabitleyelim. Ulan oğlum, elimizde garajant var. İki bölümdür garajant sayıklıyorum ya. Ne uyuz olmuşsunuzdur var ya. Lan garajda var ya, zaten arabada garajant vardı. Neyse kusura bakmayın abiler. Ben onları unuttum. Tamam şimdi. Dört tane mi lazım o yaydan? İşim gücüm rast gitmiyor. Kardeşim eski model araba, ben ne bileyim. İki tane lazımdır diye düşündüm. Dört lazımmış. Tamam, eldeki parçaları takalım. İki tane daha alır geliriz yarın. Tamam. Sen hurdaya gidiyorsun kardeşim. Şimdi bizim elimizde şey vardı değil mi? Hmm, kaliper var. Disk yok. Tamam, çıkarmışken kaliperlerini değişelim. Ee, diskini şeyle beraber alır değiştiririz. Temiz vidalarını takalım. Şimdi hepsinin diskini şeyini söktüm. Biz sadece ne kadar dışarı aldığını görmek için ara parçayı bir takayım. Bir tane de ara parçasız bir atalım. Yani daha bir büyüğü daha alınabilir. Bu altmışlık fena da değil ama bir şeyi daha olur. Bir genişi daha olur. otuz santimlik aldım ben şeyi yükseltmek için. on, yirmi, otuz vardı. Umarım otuzda çok yüksek olmaz. Biraz böyle heybetli dursun dedim ama. Tamam, bunu şimdi toplamıyorum. Yarın eksik parçalarını alıp geleceğiz. Elemana bir şurup içirelim. Hatta sabah olmuş, yatalım. Bizim mallar ne oldu? Bunları toplayıp yatalım. Evet, bayağı bir geç uyandık. Bir tane de yemek yedirelim. Şimdi sana A B S modülünü takacağız. Seninle işimiz yok. Sen lastiklerini bağladım. Seninle de işimiz yok. Tamam. Bunun havasına basalım. Hatta o bir dursun. Şunun malzemelerini alıp gelelim. Şimdi ne alıyoruz? dört tane disk. iki tane şundan. Senin altında başka paslı Malzeme yok değil mi? Senin başka satılan malzemen yok zaten. Tamam, hadi gidelim. dört tane disk, iki tane yay. Şunu bağlayıp gideyim mi? Bağlayabilir miyiz bunu? Bağlayamayız değil mi? Yok, bu arada onun bağlama yeri yok. Evet, son malzemelerimizi aldım geldim. Arkaya bakarak geldim. Bir şeyin dökülmemiş olması lazım umarım. Şimdi yaylar tamam. Disklerimizi aldım. dört adet sıfır disk. Şeylerin büyüğünü aldım. Ara parçaların bir değil iki büyüğünü aldım. altmışlıktı. altmış var, yetmiş var, yüze geçiyor. Ee, yüzlüklerini aldım. Çok büyük gelirse altmışlık kullanırız. Kamyonete bu arada yeni parçalar aldım. Şeyin önünde bekliyor. Araba malzemesi satan dükkanın önünde bekliyor. Kamyonetin alt takımı topladıktan sonra gidip takacağız orada. Şimdi seninle işimiz bitti mi? Bitti. Seni garaja kaldıralım. Şuradaki kahveyi de içelim. Kapat kapısını da. Tamam, elemanın açlık, susuzluk, enerji durumları iyi. Bu geceyi geçiririz. Bunları bir tak. Sonra ara parçalarını tak. Şimdi yaylar tamam. Kaliperleri vidalıyoruz. Lan çok mu yüksek olacak acaba ya? Biraz abartı yüksek gibi geliyor bana şu an. Ver bakayım lastikleri. Beyler bu çok yüksek. Canavar kamyon olmuş oğlum bu. Oha. Yani krikodan inip hava basılınca birazcık iner de belli yani, bu çok yüksek. Neyse, sürüşümüze engel olmazsa bakarız. Bu dip basık yerde, bu gökyüzünde lastikleri de sabitleyelim. Bu yirmilik istemiyor. Ee, şeyleri sökelim. Bunlara ihtiyacımız yok. Büyük ihtimalle de aldığımız parçalar bunlarla çakışır zaten. Sen de köşede dur bir. İndiriyorum. Hazır mıyız? Yüksek yüksek. Çok yüksek. Havalarında bir basalım. Offroad'larda otuz ikidir herhalde. Biraz az mı kaldı sanki offroad'larda otuz iki? Almamıştır sanmıyorum. Bütün lastikler için otuz ikidir ya. Oyunda öyle bir detay yoktur. Oldu. Biraz yüksek oldu. Yalan değil. Sürüşü nasıl peki? Çok yüksek ya. Bunu düşürelim. otuzluk böyleyse bir on, on santimlik yükseğini alsam yetermiş.
Canavar kamyon yaptık yanlışlıkla ya. Şimdi yeni mallar burada. Yanında duruşumuza bak. Şimdi bir ön tamponu var. Bunu tabii ki takamıyoruz şu an. Çekmemiz lazım. Arka tamponu var. Bir de güvenlik demiri var. Güzel hava katar. Ee, tepe lamba dört olduğu için ön tamponu ışıklı almadım. Alabiliriz. Bak şurada. Nerede o? Şununla arasında çok kaldım. Şöyle daha bir heybetli duruyordu. Sanırım almam. Tamam. Bu güzel. Şimdi eleman dükkanı açsın. Şu lastikleri satacağız şeye. Buradalığa. Buradaki çöp kutusunu atmayı denedim de bunları e, çöpe atamazsın. Buradalıkta satabilirsin diyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şunların düşüğünü alıyoruz. Lastikler tamam. Kardeşim B M W ile sessiz olun. Malzeme taşımayın. Oynayanlar. Eziyet abi. Hani yola artık onunla çıktıysanız erinmeyin. Geri dönün. Benim az önce yaptığım gibi yapmayın. Kamyonette taşıyın abi. Şimdi benim aldığım otuzluk, yirmilik var, onluk var. İstersek düşürebiliyoruz. Basabiliyoruz. Bak burada on santim düşürülmüş, yirmi santim düşürülmüş. İstemiyorum. Ee, bunları değiştirdikten sonra muhtemelen bölümü sonlandırırız. Renki olayına girmiyorum. Diğer arabanın rengiyle bunun rengini aynı gün yaparız. Bir diğer videoda. Tamamdır, ben eve gideyim. Şu arabanın yüksekliğini ayarlayayım. Yeni parçalarla değiştireyim. Yeni aldığımız tampon mampon güvenlik demirini de takayım. Daha sonrasında buluşalım. Lan bir camdan bakmaya gittim. Kayda girmemişim tekrar. Gecenin saat altısı, beş kırk saat. Dışarıdan arabanın kornası basılı kalmış. Benim de bir uğultu var. Yani en son bir baktım, çıkarıp duymuyorum da kulaklıktan. Cam falan da kapalı olunca ama bir uğultu var. Umarım size gelmiyordur. Gelmemiştir yani video boyunca. Ne kadardır çalıyor bilmiyorum. Velhasıl e, bu garaj nasıl toparlanacak bilmiyorum. Seviyemizi aldık. Bölüm burada sonlandırabiliriz. Kamyonetimiz de güzel oldu. Bir sonraki bölüm. Bunun rengi, mekanik kısımda bunun başka işi kalmadı. Başka değişebilen bir parçası yok zaten. Bir şu çekme demiri falan değişiyor da onlara bakarız. Bunun rengi, diğer arabamızın ince detayları ve rengi, onlara bakacağız. Ve gelen parayla da asfaltın tamamını çektirip yarış pistini açacağız. Ve sonra da düzenli yarışlara gitmeye devam edip önümüzdeki bölümden itibaren diğer arabayı da açacağız. Uzun vadede hedefimiz o arabayı da açıp onu da toparlamak. Bölümümüzü burada sonlandıralım. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.